Bana Gülhane maymun diyorsun ya. Haklısın. Ben her şeyi böyle biraz dik, biraz anlayışsız yapıyorum galiba. Ben seni operasyonda da gördüm, intikalde de. Çatışmanın tam ortasında da gördüm. O cehennem diplerinden omuz omuza. Kardeşliğimiz sayesinde çıktık biz. Ettiğim laf sana edilecek laf değildi. Hakkını helal et Mahmut. Neyse.
Çok sıkılıyorum be çavuş. Çok sıkılıyorum ya. Çok darlanıyorum. Bakma sen benim öyle gülüp eğlendiğime. O işin manyaklığı. Manyaklığa vurmayacağız da ne yapacağız? Hı? Çocuklar büyüyor. Çocuklar büyüdükçe dertleri büyüyor. Ev, kira. Hanım ses etmiyor ama ben biliyorum. Bıçak boğaza kadar dayandı. Ya neyse işte. Bak çavuş. Da Allah var. Bugüne kadar bir Allah'ın kulu bana gözünün üzerinde kaşın var demedi. Ayrımcılık etmedi.
Aile olduk lan biz burada. He? İnsan daraldığı zaman, kafası tepesi bir şey attığı zaman sinirini kimden çıkar? He? Ailesinden çıkar. O yüzden ben de öyle sinirlenince size patladım ya. Asıl sen hakkını helal et kardeşim.
Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan orada? Ne oluyor?
Ya sen bir eksik ol ya.
Ne oluyor?
Sen bir... Niye oluyor hoca? Emmi oğlu ne oluyor? Ne bir eksik ol ya. Bir şeyden eksik ol ya.
Ben de geldim dede.
Ya sen niye geldin ya? Gitsene ya.
Harbi de eski kol ya.
<laughs>
<laughs> Lan kurban olurum lan size, kurban olurum.
Depişmeyin ulan, depişmeyin.